Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle sindirim sistemini işleyeceğiz. Öncelikle sindirim tanımını bilmemiz gerekiyor. Sindirim nedir? Sindirim büyük moleküllü besinleri yapı taşlarına kadar parçalayarak hücre zarından geçebilecek hale getirilmesidir. Biliyorsunuz ki hücre zarı seçici geçirgendir. Buraya gelen her şey geçemez. Kimler geçebilir? Monomerler geçebilir. O halde bana diyor ki burada önce sen diyor aldığın besini monomerlerine kadar parçala. Buna biz sindirim diyoruz. Peki mesela örnek veriyorum bir protein büyük bir polimer değil mi? Biz bunu ne yapabiliriz? Monomerine parçalayabiliriz. Monomerine parçaladığımda ne gelir buradan? Amino asit gelir. İşte tam olarak sindirimde benden istediği şey bu. Büyük moleküllü besini yapı taşına kadar, monomerlerine kadar parçalama işlemine biz sindirim diyoruz. Sindirim iki şekilde gerçekleşiyor olabilir. Bunlar mekanik sindirim ve kimyasal sindirim. Mekanik sindirim diyorsa ki biz buna fiziksel de sindirim de diyoruz. Besinlerin diş ve kas gibi yapılar kullanılarak küçük parçalara ayrılması. Yani sen ağzına ekmeği aldın, aldığın ekmeği ufak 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 parçalara ayırdın. İşte biz buna mekanik sindirim diyoruz. Peki kimyasal sindirim ne diyoruz? Bunu muhakkak bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Besinlerin sindirim enzimleri kullanılarak. Dikkat! Burada diyor ki enzim kullanacaksın ve hidroliz reaksiyonları olacak diyor. Yani suyu da göreceksin ki işin içerisinde sen buna bir kimyasal sindirim diyebilirsin. Ben burada örnek olarak mesela yağ vermişim. Diyelim ki ağzıma bir yağ parçası aldım. Bu yağın mekanik sindirimini ve kimyasal sindirimini gerçekleştirmem gerekiyor. Ama ayrıntı bilgi, bunu daha sonra anlatacağım zaten. Yağın mekanik sindirimi de kimyasal sindirimi de ince bağırsakta olur. Peki burada size dikkat etmenizi istediğim şey şu. Safra sıvısı. Madem mekanik sindirimi anlattık, dişler, kaslarımız kullanılıyor. Bir de bunun dışında mekanik sindirimde safra sıvısı kullanılıyor. Muhakkak bileceğiz. Aman dikkat. Safra sıvısı mekanik sindirim gerçekleştirir. Kimyasal sindirim gerçekleştirmez. Peki bunun dışında hücre içi ve hücre dışı sindirim olarak da inceleyebiliriz. Hücre içi sindirim endositoz ile. Şimdi neydi endositoz? Hemen bunu hatırlayalım. Biz bundan bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Ökaryot hücrelerde büyük katı ya da sıvı moleküllerin neydi? Hücre içerisine alınmasıydı. Şimdi bana diyor ki hücren olsun, bu hücrenin içerisine diyor sen bu büyük katı molekülü al. Tamam ama ben endositozu nasıl yapabiliyorum? Ya yalancı ayak oluşturacağım ya da cep dediğim bir şey oluşturmam gerekiyor değil mi? İşte ben burada cepten bu katı molekülü aldım içeriye.
Daha sonrasında bu besin kofulunu oluşturdu ama bu yetmez. Bunu parçalayabilmem lazım. Kimle? Lizozom enzimiyle küçük parçaları, şu da benim lizozom enzimim olsun. Lizozom enzimiyle küçük parçaları ayrılmasına hücre içi sindirim denir ve hücrenin içinde gerçekleşir adı üzerinde. Bakalım şimdi buraya ne diyor burada? Hücre dışı sindirim. Bu sefer ne diyor bana? Sen hücreyi çiz. Ama diyor hücrenin içerisinde sindirim yapmayacaksın. Nerede yapacağım ben bu sindirimi? Hücrenin dışında yapacağım. Diyelim ki burada bir besinim var. Öncelikle diyor ki bu hücreden sen bu besinin üzerine sindirim enzimlerini salgıla. Ve böylelikle buradaki besini parçala. İşte biz de buna hücre dışı sindirim diyoruz. Peki sindirimin tanımını öğrendiğimize göre gelelim sindirim kanalları ve sindirime yardımcı organlarımıza. Sindirim kanallarımız ağzımız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs olarak biliniyor. Peki bunun dışında sadece buralarda mı sindirim yapıyorum? Hayır. Buralarda yapıyorum evet daha doğrusu ama sindirime yardımcı organlarım var. Onlar sayesinde işim kolaylaşıyor. Kim bunlar? Tükürük bezleri, karaciğer, safra kesesi, pankreas bize burada sindirime yardımcı olan organlarımızdır diyebiliriz. Peki şimdi hepsini tek tek açıklamaya başlayalım. Sindirim kanallarıyla başlayalım. İlk olarak ağzımız var değil mi? Besini ağzımıza aldık. Besini ağzımıza aldığımızda dişlerimiz, dilimiz ve tükürük sıvısı ağzımızın içerisinde bulunuyor. Ne yapıyor bu? Dişlerimizle biz onu en küçük parçalarına kadar ayırıyoruz değil mi? Küçük küçük parçaladık. O halde biz bir diş yapısını da bilelim. Karşımıza gelebilir değil mi? O halde hemen dişin yapısına bir bakalım. Diş, taç, boyun ve kök olmak üzere 3 kısımdan oluşuyor. Ağızda görülen kısmı, yani şurası ağızda görülen kısmı nedir bunun? Taç. Diş etiyle sınırlı kısma boyun, diş etiyle sınırlı kısmına boyun, en içte kalan kısmına ise ne diyeceğiz? Kök diyeceğiz arkadaşlar. Kök önemli aslında ama şimdi kök kısmına gelmeden önce dıştan içe doğru 3 tabakadan oluşuyor dişimiz. Bunlar mine, dentin ve pulpa. Mine dişin en dış kısmıdır. Parlak ve sert olan tabakadır. Yani bizim ağzımızda dişimizi gördüğümüz kısmına biz mine diyoruz. Minenin hemen altı. O halde ben şurada X görülen yere ne yazabilirim? Mine diyebilirim. Minenin hemen altında Y ile gördüğüm yapı ise dentindir. Dentin ise kemik yapıdan oluşuyor. En içte gördüğüm Z ile gösterdiğim kısım ise Pulpa yani öz. Burası önemli çünkü sinirlerimiz ve bağ doku tam olarak burada yer alıyor. Yani sinirler nerededir? Pulpa. Peki ağzımızda sadece bu yapılar mı var? Hayır tabii ki. Dilden bahsettik. Dil ne yapıyor? Şimdi ben besini ağzıma aldım. Küçük küçük parçaladım. Parçaladıktan sonra onu yutağa göndermek istiyorum. O halde besinlerin yutağa itilmesini dil sağlayacaktır. Sonrasında ise tükürük sıvısından bahsetmemiz lazım. Tükürük sıvısı önemli. Bunu zaten bir öncekinde de dikkat edin. Şurada sindirime yardımcı organlar olarak tükürük bezlerini verdim. Peki neden? Şimdi tükürük sıvısının içerisinde amilaz enzimi yani pityalin enzimi var. Mukus var, lizozim enzimi var. Amilaz enzimi nişasta ve glikojen sindirimini başlatır. Bakın dikkat edin, nişasta ve glikojen bu bir karbonhidrat değil mi? O halde karbonhidratların sindirimi nerede başlıyor? Ağız, yakalayın hemen. Mukus besinleri kayganlaştırıp yutulmasını kolaylaştırıyor. Lizozim enzimi ise mikroorganizmaları öldürür diyebiliriz. Peki şimdi ağız dedik. Ağızdan sonra nereye geçmem lazım? Yutağa geçmem lazım. Yutak diğer ismiyle farinks. Peki yutak yemek borusu ve soluk borusu olmak üzere iki yere açılıyor. Biz diyoruz ki yemek yerken konuşmayın. Çünkü neden? Yediğiniz besin nereye kaçabilir? Yemek borunuza değil de soluk borunuza kaçabilir. İşte bunu engellemek için ne yapmak lazım? Şurada arkadaşlar gırtlak kapağı dediğimiz epiglottis bulunur. Bu gırtlak kapağı sayesinde yediğim besin soluk borum kapanır ve yemek boruma aktarılır. Böylelikle doğru bir şekilde yemek yeme ve daha sonrasında konuşma işlemini gerçekleştirebilirim. Geldik yemek borusuna. Ağız, yutak, yemek borusu. Sırada yemek borusu yani. Özefagus. Burada da diyoruz ki arkadaşlar peristaltik hareketlerle besinlerin mideye ulaşmasını sağlar. Hocam peristaltik hareket ne ki? Ben bunu ilk kez duyuyorum diyorsanız peristaltik hareket arkadaşlar düz kasların kasılıp gevşemesiyle dalga hareketi oluşturmasıdır. Yani şunu oluşturabiliyorsak nedir bu? Peristaltik bir harekettir. Peki şimdi arkadaşlar bakın yemek borusunun üst kısmı çizgili, diğer kısımları ise düz kastır. Bunun bana ne faydası var? Arkadaşlar yemek yeme işlemi istemli bir iştir değil mi? Peki istemli hareketler neredeydi? Hangi kaslarımız tarafından yapılıyordu? Çizgili kaslar tarafından yapılıyordu. Ama istemsiz otonomlar hangisinden yapılıyordu? Düz kaslarımız tarafından yapılıyordu. O halde diyor ki şimdi bana yutma işlemi diyor istemli olarak başlar. Yani sen yemeği istemli olarak yersin ama sen yutma işleminin devamında Düz kaslarınla istemsiz olarak devam eder. O halde yemek borusunun üst kısmı çizgili. Bu nedenle yutma işlemi istemli başlar. Diğer kısımları düz. Bu nedenle de istemsiz bir şekilde devam eder. Bakın burada da size gösterdiğim dalga hareketinin resmi gösterilmiş diyebiliriz. Peki burada herhangi bir şekilde mekanik ve kimyasal sindirim var mıdır? Arkadaşlar şimdi ben burada besini küçük parçalara ayırmış mıyım? Görüyorsunuz şu bir besin. Besin küçük parçalara ayrılmış mı? Hayır. Peki ben burada enzim kullanmış mıyım? Hayır. O halde burada mekanik ve kimyasal sindirim gerçekleşmez. <clears throat> Yemek borusundan sonra karşılaşacağımız kısım mide. Mideye şuradan bakalım. Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Ağızdan bahsettik. Yutak dedik. Geldim yemek borusu. Yemek borusundan sonra mide diyeceğiz. Mideden sonra da ince bağırsak diyeceğiz. O halde şimdi mide yemek borusuyla ince bağırsağın arasında değil mi? Demek ki yemek borusuna bağlanan bir kısım var. Buna mide ağzı kardiya denir. Bir de ince bağırsağa bağlanan kısmı var. Buna ise mide kapısı pilor denir. Şimdi ne yapar arkadaşlar midemiz? Besinleri geçici olarak tabii ki depo eder. Burada mekanik ve kimyasal sindirim gerçekleşir mi? Evet, dikkat. Hem mekanik var hem de kimyasal var. Biraz sonra bunları zaten açacağız birlikte. Peki mide arkadaşlar baktığımızda dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve mukoza yani epitel tabakadan oluşuyor. Epitel dokudan oluşuyor. Midede gastrin hormonu var. Bu hormona da dikkat etmem lazım. Çünkü diyor ki bu hormon mide öz suyu salgılatır. O halde midenin öz suyunun içerisinde ne var ki? Benim için bu kadar önemli. Bir kere pepsinojen enzimi var. Hadi bakalım yakalayın. Ne diyor? Jen. Jen nasıldı? Pasif bir enzimdi değil mi? Pasif olarak burada bekliyor. Neyi sağlıyor bu? Bakın pepsinojen. P harfinden tutun proteinlerin kimyasal sindirimini sağlıyor. Ama kimyasal sindirim yapmak için bunun ne olması lazım? Aktif olması lazım. Şu jenden kurtulmam lazım. Peki bunu nasıl sağlayacağım? İşte mide öz suyunun içerisinde HCl var. Bu HCl ile pepsinojen birleştiğinde neye dönüşecek? Pepsin. Artık ne yaptım arkadaşlar? Aktif bir enzim yaptım. Peki bunu ne yapacağım ben? Nerede kullanacağım? Proteinlerin kimyasal enzim diyorum çünkü. Kimyasal sindiriminde kullanacağım. Peki bunun dışında bir de mukus var. Mukus ise mideyi Asit olduğu için HCl ve pepsin de aktif olduğu için artık pepsinden korur diyebiliriz. O halde kitaplarda şu soru karşımıza geliyor. Mide kendi kendini neden sindirmiyor? Nasıl sindiremez? Çünkü bir kere midenin içerisinde hali hazırda bekleyen pepsinojen aktif mi? Değil. Mideye zarar verir mi? Hayır. Güzel. Peki gastrin hormonun içerisinde, yani gastrin sayesinde ne salgılanıyor? Mide öz suyu salgılanıyor. Bu öz suyu da ne yapacak arkadaşlar? Öz suyu düzenleyeceğiz. Düzenlediğimiz için de herhangi bir sıkıntı yaratmayacak bizim için. Peki bir de diyor ki mukoza tabakası ile kaplı. Mukoza tabakası ile kaplı olması da işte içerisinde mukus var. Mukus sayesinde de mide asitlerden ve enzimlerden korunur diyebiliriz. Midenin çalışmasında, buraya dikkat demişim. Midenin çalışmasında parasempatik sinirlerden vagus siniri etkilidir. Peki şimdi ben ağzıma aldım, yutakla devam ettim. Yemek borusu geldim mideye. Besin mideye geldiğinde artık kısmen sindirimi sonucu oluşan bulamaca kimus diyoruz. Kimus. Bunu daha sonra tekrar söyleyeceğiz. O yüzden bilelim. Devam edelim. Mideden sonra göreceğim yapı tabii ki ince bağırsak. İnce bağırsakla ilgili bir kere sindirim kanalının en uzun organıdır. Yaklaşık 7 metre boyu var. Peki şimdi ince bağırsağı şöyle, çizimim tabii ki çok kötü olduğu için ben size şu şekilde göstermeye çalışayım. İnce bağırsağı diyoruz ki ilk 25 santimlik bölümü, şurası ilk 25 santimlik bölüm olsun. İlk 25 santimlik bölümü 12 parmak, yani duodenum olarak adlandırılıyor. Orta bölüm, şurası orta bölüm olsun. Burası da boş bağırsak jejunum olarak adlandırılıyor. Son bölüm ise, son kısım ise kıvrımlı bağırsak, yani ileum olarak adlandırılıyor. O halde bakın ince bağırsak 3 kısımdan oluşuyor. İlk karşılaşacağım yer, yani mideden sonra ilk göreceğim yer 12 parmak. Lütfen bunu bilelim arkadaşlar. 12 parmak bağırsağımdan sonra jejunum, sonrasında ise ileumla karşılaşacağız. Şimdi arkadaşlar dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve epitel dokudan oluşur. Ama benim burada size en önemli anlatmam gereken şey yapısında villus ve mikrovilluslar bulunduruyor. Şimdi ne yapıyor bu villus ve mikrovilluslar? Bir kere emilim yüzeyini arttırıyor. Emilim yüzeyi artması çok önemli. Peki villuslarda kan ve lenf kılcalı bulunur mu? Evet bulunur. Bakın bir villusun yapısını incelemeye başladığımızda şöyle tırtık tırtık yapılarını görüyorsunuz. Bunlar neden arkadaşlar? Bakın emilim yüzeyini arttırmak için yapılmış değil mi? Biraz daha açtığımızda en ince şunun bir tanesini alıp incelediğimizde bakın burada bu sefer neleri görüyoruz? Mikrovillusları görüyoruz.
Yani burası villussa <clears throat> ucundaki kısım mikrovillustur. Bunlar ne yapacak arkadaşlar? Emilim yüzeylerini arttıracak. Kan ve lenf kılcalı bulunur mu? Evet bulunur. Bakın şurası kan damarlarımız, şurası ise lenf kılcalımız. Peki şimdi arkadaşlar mideden gelen kimus. Midede artık besinlerin kimyasal sindirimi olduktan sonra isminin kimus olduğunu öğrendik. Mideden gelen kimus 12 parmak bağırsağına geldiğinde, aman dikkat, bakın şimdi şuradan devam edelim. Mide sonrasında ince bağırsak diyoruz değil mi? İnce bağırsakta ilk karşılaşacağım yapı neresi? 12 parmak. 12 parmak bağırsağı yani duodenuma geldiğinde iki tane diyor hormon salgılanır diyor. Bunlar sekretin ve kolesistokinin. Peki bunların bana faydası ne ki? Bunlar bana ne iş sağlıyor diyorsanız arkadaşlar <clears throat> dikkat. Hemen şuraya bakalım. Bunlar önemli. Bunları bilmek zorundayız. Sekretin ve kolesistokinin bize şu şekilde yardım ediyor. Pankreas ve karaciğerden mekanik ve kimyasal sindirim için gerekli olan her şeyi istiyoruz. Peki bakalım sekretin pankreasa geldiğinde pankreasın bikarbonat salgılamasını sağlıyor. Sekretin karaciğere geldiğinde, yani karaciğeri uyardığında daha doğrusu karaciğerin safra üretmesi ve salgılamasını sağlıyor. Kolesistokinin pankreasa geldiğinde enzim istiyor. Enzim salgılanması sağlanıyor. Kolesistokinin safra kesesine geldiğinde safranın duodenuma dökülmesini sağlıyor. Bunlar benim zaten sindirime yardımcı organlarım değil mi? Nasıl yardım ediyorlar? İşte bizlere bir şey göndererek bizlere yardım ediyorlar. O halde şimdi sekretin dediğinde bikarbonat diyeceğiz. Bikarbonat ise neyi sağlayacak? pH düzenlemesini sağlayacak. Karaciğer diyorsa safra üretimi diyor. Safra nasıl sindirim yapar arkadaşlar? Biraz önce söyledik değil mi? Konunun başında bahsettik. Kesinlikle mekanik sindirim yapar. Kolesistokinin ise pankreasın enzim diyor. Enzim nasıl sindirim yapar? Kimyasal bir sindirim yapar. Yine safra kesesinin tamam safrayı ürettik ama bunu nereye göndermemiz lazım? İnce bağırsağa göndermemiz lazım. Duodenuma dökülmesini kolesistokinin sağlar. O halde şu soruyu sizlere soruyorum tabii ki. İnce bağırsakta mekanik ve kimyasal sindirim var mıdır? Artık yok diyorsanız tekrar tekrar videoyu dinlemenizi öneriyorum sizlere. İnce bağırsakta besinlerin kimyasal sindirimi tamamlanır ve emilimi gerçekleşir. İnce bağırsakta artık sindirim sonucu oluşan sıvıya kilus denir.
Şimdi bakın arkadaşlar ne yapmıştık? Midede oluşmuştu. Biz buna kimus diyorduk. Oluşan sıvı artık ince bağırsağa geldiğinde ismi ne oldu? Kilus. Peki buradan sonra ise şuraya bir dikkat koymuşum. Buna yine dikkat etmemiz gerekiyor demek ki. Hormonlar kanda bulunurken sindirim kanalında bulunmaz. O halde hemen soruyorum size. Hormonlar neyle taşınır arkadaşlar? Cevabınızı duyuyorum sanki. Kan ile taşınır. O halde hormonların bulunacağı yer tabii ki kan. O halde sindirim kanalında bulunabilir mi? Hayır, bulunamazlar. Geldik kalın bağırsağa. Kalın bağırsak ince bağırsağa bağlandığı yere kör bağırsak denir. Şimdi bakın şurada ince bağırsağım var. Dışında ise kalın bağırsağım var. İnce bağırsağın kalın bağırsağa bağlandığı yere kör bağırsak denir. Bu kör bağırsağın üzerinde bir, daha doğrusu sonunda bir çıkıntı var. Buna ise apandis diyoruz. Hatta bunun iltihaplanmasına da apandisit diyoruz. Devam edelim. Kalın bağırsağın orta kısmına, şuraya yani buna ne diyeceğiz? Kolon diyeceğiz ki bunu siz aslında çok duyuyorsunuz. Kolon kanseri diyoruz. Demek ki neresinden bahsediyor? Bağırsağın, kalın bağırsağın orta kısmından bahsediyor. Son kısmı ise rektum diyeceğiz. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Yapısında villus bulunmaz. İnce bağırsakta evet yapısında villuslar var dedik. Villusun yapısını inceledik ama kalın bağırsakta yapısında villus bulunmaz. Peki şimdi arkadaşlar ben burada size hiçbir şekilde safradan bahsettim mi? Ya da güç kuvvet uygulayarak bir şey parçalamaktan bahsettim mi? Ya da enzimlerden bahsettim mi? Hiçbirinden bahsetmedim. Demek ki ne anlamak gerekiyor burada? Mekanik ve kimyasal sindirim yoktur. Ne var peki bunun görevi ne ki? Yani varsa bizim bir organımız illaki bir görevi var. Bunun görevi ise su ve elektrolitlerin emilimini sağlar. B ve K vitamini üreten yararlı bakterilerin yaşam alanıdır. Yani bizim vücudumuzda B ve K vitamini üreten bakteriler kalın bağırsağımızda yaşıyor. Sindirilmemiş atıklar peristaltik hareketlerle, yani neydi şu hareket değil mi? Dalga hareketi. Bu hareketlerle nereye gönderecek? Anüse kadar ilerleyecek, sonrasında ise dışarıya atılacaktır. Peki şimdi <clears throat> bir de şuna bakalım. Dışkıdan çok su emilirse, yani dışarıya atıyorum ama bu attığım şeyde eğer ben bunu atmadan önce çok su, kalın bağırsakta çok su geriye emmişsem kabızlık oluyor. Ama dışkıdan su emilmezse bu sefer de ishal olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar buradan sonrasında ise sindirme yardımcı organlar ile devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.